Merhabalar sevgili yaylar, baylar ve bayanlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri aşk, iş, maddiyat, kariyer, gün gün tarot açılımınızda neler bekliyor sevgili yay burçları, baylar ve bayanlar. Bana destek veren parmaklarınız, eliniz, kolunuz dert görmesin diyelim. Rabbim beni dinleyen kulaklarınıza zeval vermesin arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Destekleyen, izleyen, dinleyen, beğenilerini, aboneliklerini. Kısacası bir şekilde kanalımın büyümesine vesile olduğunuz için hepinize şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Şöyle bir aklınızdan her neyi istiyor, diliyor, talep ediyor, bekliyor iseniz beyninizin içerisinden geçirin arkadaşlar. Gözünüzün önünde bir canlandırın. Bakalım onlar ile alakalı müsbet cevaplar sizlere gelecek mi? Olumlu ya da olumsuz, iyi ya da kötü, beklediğiniz ya da merak ettiğiniz konular ile alakalı pazartesiden pazara kadar gün gün tarot açılımımızda sizleri neler bekliyor? Uyanlar sizlerin olsun, uymayanlar evrenin olsun arkadaşlar. Yay burcu bayları ve bayanları bakalım. Sevgili yaylar, evet, muhakeme. Ama elinize ulaşıyorsunuz. Yeni hedefler, yeni ufuklar belirliyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz. Aşırı derece mücadeleci bir ruh haline sahipsiniz. Ama ve lakin velhasılı kelam, çalıştığınız iş ile alakalı olabilir. Hemen akabinde sanki size hıyanet ve ihanet edecek bir kişi görünüyor. Hemen yanında da zaten gerek aşk konusunda aşk üçgeni olabilir, yasak aşk olabilir. Bu kime çıkarsa çıksın burç fark etmiyor. Hani benim <clears throat> pardon herhangi bir burçla alıp veremediğim yok. Yani bu kart kime çıkarsa o kartın anlamı yasak aşk, aşk üçgeni, hıyanet, ihanet, tırla gidiyor demektir. Yani söylemiş olduğum gibi uyanlar sizlerin, uymayanlar evrenin olsun diyelim. Bu buranın. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım bu kartımız neler söyleyecek. <coughs> Ay boğazıma bir şey takıldı resmen. Resmen konuşma diyor sanki.
Söz etme, bırak yasak durumları, tehlikeli gönül ilişkisini, tehlikeli oyunları diyor. Konuşma diyor bana arkadaşlar aranızdan bir kişi. Söyleme, sırlarımı <laughs> söyleme der gibi. Yani tehlikeli oyunları bırakmanızda fayda var. Burada diyor ki kayıp, kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz sevgili Yay burcu bay ya da bayanları? Bazılarınızın ilişkisi sektede ise ya da hayatınızda sizin ya da aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin hayatında bir kişi var ise ikinci, üçüncü ya da bilmem kaçıncı kişiler yüzünden ilişkiniz sekteye uğrayabilir. Tehlikeli bir gönül ilişkisi yüzünden, tehlikeli oyunlar yüzünden yuvanızda sarsılmalar söz konusu olabilir. Dikkatli olduğunuzda, fırsat vermediğinizde kat'i suretle böyle bir olay söz konusu dahi olmayacaktır. Yani fırsat vermeyin diyor arkadaşlar. Size ait olanı yitirmeyin. Gerekirse bilmem kaç yerinden tüğümleyin, zincirleyin, bırakın kalsın kafeste. Sizin olan da gözü olan birileri var. Bazılarınızda aşk olsun, iş olsun, ne bileyim tanıdık biri olsun, sanki sevdiğiniz bir kişiyi kaybetmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili de bir takım sıkıntılarınız, sorunlarınız görüyor. Arkanızdan, sırtınızdan sizi yaralayan, bakın ok görüyor musunuz? Nasıl da acımadan vurulmuşsunuz. Sevgili yaylar, hiç acımadan. Sizin olanı kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Maddi ve manevi yönden arkadaşlar fark etmiyor. Sizin olan bir şeylerin sanki kaybedilmesinden yana endişeleriniz var. Resmen burada diyor ki hıyanete, ihanete uğrama gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Dikkatli olun, dikkat dikkat, aman dikkat diyor. Korku. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Kaybetme korkusu yaşayan kim arkadaşlar? Bakın, kaygı, endişe ve kaybetme korkusu yaşayan bir kişi var burada. Gerçeklerin dile gelmesinden korkan, kaybetme korkusu yaşayan bir kişi var.
Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Sanki böyle size karşı da politika yapan birisi görülmekte burada. Resmen olaylar ve mevzular üzerine asıl söyleyebilsem bir de arkadaşlar, matematiksel, ma'yı m diye okursam tüm kelime anlamını yitirir. Matematiksel diyecektim. Neyse, olabilir böyle şeyler. Buralara takılmayın, anlamlarına takılın. Matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme diyor. Stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Yani birazcık politikalar söz konusu olabilir. Birinin maskesi de düşebilir. Gerçeklerin açığa çıkmasından, dile gelmesinden dolayı kaybetme korkusu yaşayan birisi de var burada. Tehlikeli bir gönül ilişkisine zaten dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada resmen tehlikeli bir gönül ilişkisi görülmekte. Size politika yapan birisi de olabilir. Sizler de bu aralar birazcık politikacı olabilirsiniz. Kaybetme korkusu, endişe içerisinde olan, sanki böyle bir yıkımın kaçınılmaz olmasından endişeleri olan bir kişi var burada. İnşallah korktuklarınız başınıza gelmez diyelim Yay burcu bay ve bayanları. Rabbim hakkınızda hayırlısını eylesin diyelim sevgili yaylar. Pazartesi günü insanlara verdiğiniz değer, bir takım konular, süreçler, geçmişte yaşadığınız olaylar, sürekli böyle kafanızın içerisinde, hafızanızın içerisinde şöyle bir dans ediyor olabilir. Geçmiş sıkıntılarınız diyor. Geçmişle yaşamayın, geçmişte kalmayın. Eğer ki böyle birilerine fazla değer verdiğinizi düşünüyor iseniz ya da birilerinden bir yanlışlık gördüyseniz bir muhakeme söz konusu olacak. Hak, adalet yerini bulacak diyebilirim. Salı günü <clears throat> sanki böyle <clears throat> bakın yine konuşturmadı arkadaşlar. Boğazıma resmen böyle bir şey takılıyor kalıyor. Şöyle bir yutkunalım gitsin. Ah, yani burada diyor ki konuşturmuyor vesselam, konuşturmuyor vesselam. Birisinin gönlünü mü kırdınız, kalbini mi kırdınız, ne yaptınız, ne ettiniz bilmiyorum ama küs olduğunuz bir kişiyle alakalı verilecek son bir şans, son bir karar gündem olabilir. Kupalar böyle 3 tanesi yıkılmış, ikisi ayakta. Sanki son görüşme, hesap, kitap, İrtibat bozukluğunuz olan bir kişiyle böyle son kez hesaplaşmak için de olabilir, bilmiyorum, o ya da bu şekilde tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Belki de beklediğiniz, uzun süredir beklediğiniz bir kişi vardır. Salı günü bununla görüşmek de istiyor olabilir. Görüşmek için bir fırsat yaratmak istiyor gibisiniz. Ya siz ya o, bilmiyorum. Bir gönül alma gibi konuları söz konusu olabilir ve buradaki yıkılan kupalar da ayaklanabilir, şaha kalkabilir. Yıkılan bir şey var. Bu yıkılan ayaklanacak gibi görünüyor. Rehberlik alabilirsiniz. Çarşamba günü amelinize, hedefinize doğru yaklaşmanın sevincini yaşayacaksınız. İstediğiniz, çok istediğiniz o şey her neyse ona yavaş yavaş emin adımlarla yaklaşıyorsunuz. Sevgili yaylar, bakın. Çok istediğiniz o şey her neyse sanki buna emin adımlarla yavaş yavaş yaklaşıyorsunuz. Belki de bu yüzden bir politika yapabilirsiniz. Yani bu haftanın genel mesajı olduğu için. Yani amacınıza giden yolda her yol mübahtır da diyor olabilirsiniz. Bazılarınız diyor ki hamdım piştim, hayat beni öyle olgunlaştırdı ki sormayın demeyin gitsin diyorsunuz. Perşembe günü yeni, yeni ufuklara, yeni hedeflere doğru bakıyorsunuz. Aklınızda, fikrinizdeki soyut olan bir şeyleri artık hayata geçirmek istiyorsunuz. Benim bu alanda işim bitti. Farklı bir alana, farklı bir sorumluluğa ve projeye geçmemin zamanı geldi diyor gibisiniz. Yerinizde duramayan kıpır kıpır yapıda olabilirsiniz. Bu yüzden habire yenilikler peşindesiniz. Kendinizden ödün vermiyorsunuz. Aşırı derece cuma günü kendinizi iş ile, kafanızı iş ile bozabilirsiniz. İş hayatınızda rakipler ile mücadelecisiniz. Hayatınıza renk gelecek, rengarenk olacak diyebilirim. Cumartesi günü özellikle iş ile ilgili rakipleriniz ya da çalışma hayatınızda birileri tarafından hıyanete ve ihanete uğrama gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Bu kişilere karşı bir öfke patlaması, bir sinir gerilmesi söz konusu diyor. Tükenme enerjisinde olabilirsiniz. Sizi tüketmek isteyenler, sanki sizi çaresiz bırakmak isteyen birileri var. Bu kişilere karşı sizler savunma mekanizmasını çalıştıracaksınız. Pazar günü ihanete, hıyanete, skandal durumlara, tehlikeli bir gönül ilişkisine, açıkçası yasak aşk gibi durumlara dikkat edin diyor. Böyle konular mevzu olabilir. Farkındalığınızı ortaya koyacaksınız. İçinizdeki cevher ortaya çıkacak. Aklen ve kalben düşündüğünüz, sevdiğiniz kişiyle sizi neler bekliyor diye ya da sizinle ilgili düşünceleri neler diye kısacık şöyle bir açtığımızda Yay burcu bay ve bayanlarının aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili duygu düşüncelerini Şu şekilde söylüyor. Şimdiye kadar benden sana hiçbir fayda belki olmadı. Hiçbir yardım, hiçbir destek gelmedi. Sadece seni kıskanmayla yetindim. Seni kimseyle paylaşamadım. Seni insanlarla böyle birileriyle yakınlaşmanı dahi hazmedemedim diyen bir kişi var. Yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi o kadar kıskanç ki bunu anlatmak mümkün değil. Kelimeler kifayetsiz kalır diyebilirim. Bu kişiyle aslında sizler ruh eşi ve ikiz alevi olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Size şimdiye kadar bir yardım, bir destek gelmediyse böyle bir yakınlaşmanız olabilir. Şimdiye kadar yapmadığı desteği size gösterecek gibi görülmekte. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle bakın aldatma, aldatılma, ihanet, hıyanet gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Burada da çıktı yasak aşklar, ihanetler, aldatma ve aldatılma gibi bir süreç sanki var gibi görünüyor. Dikkat edin. Harikulade bir aşk itirafı gelecek. Belki de sevgili yaylar, bay ya da bayansınız. Herkes hata yapabilir. Hatasız kul olmaz. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size karşı bir hata, bir yanlış yaptı ise aşk hayatınız ile alakalı, yani ufak tefek ihanetler olabilir, ihanetler olabilir. Hani aşırı derece ileri gitmemiş gibi düşünün. Sanki bu kişinin size sevgisine, size olan ilgisine, alakasına inanmıyor iseniz aklen ve kalben sevdiğiniz kişi size olan sevgisini, aşkını itiraf edecek gibi görünüyor. Resmen size olan aşkını burada size itiraf edecek. Belki sizler şu an o kişiyi kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Yani bir yıkım yaşamaktan. Belki de yavaş yavaş arada böyle ikinci, üçüncü kişiler olduğunu seziyorsunuz. Ya da aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin hayatında biri olduğuna dair şüpheleriniz olabilir. Gönül bu arkadaşlar, ferman dinlemiyor ama belki de bu kişi kendini toparlayacak. Size olan sevgisinin belki de yeni yeni farkına varacak. Yani aşk itirafı size bir sevinç, bir mutluluk yaşatacak gibi görünüyor. Bazılarınızın aklen ve kalben sevdiği kişi de aranızda mesafe var ise bir görüşme, bir buluşma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Bir şey bir baktım geldim arkadaşlar. Yani açılımımız bu kadardı. Güzel. Sadece ihanet, yasak aşklar ya da skandallara dikkat edin diyor. Böyle iş hayatınızda rakipleriniz tarafından oyuna getirilme gibi durumlarınız olabilir. Ama o kişilere karşı böyle pişman edici hareketleriniz olacak mı? Olacak. Daha da ileri gitmemek için kendinizi zor tutabilirsiniz. Farkındalığınızı ortaya koyacaksınız. Yeni işler, şubeleşme, yeni alana yönelme, iş hayatınız ile ilgili yeni fikirler ortaya koyma gibi durumlarınız söz konusu olabilir diyor.
Politikalar, kayıplar, korkular ve entrikalar söz konusu. Dikkat edin diyor sevgili yaylar. Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Kanalıma beğenilerinizi, aboneliklerinizi ve yorumlarınızı yazmayı ihmal etmez. Yazarak bana destek verirseniz süper ötesi olur. Sevgili yay burçları, fevkaladenin fevkinde olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bye bye.